Bu ahlaksızlığın, bu edepsizliğin bir zıttı var. Tamam mı? Biz bunun zıttını yapmamız lazım. Bu edepsizliğin, bu ahlaksızlığın hepimizin artık yaka silktiği, tamam mı? Ya yeter abi, bıktık ya bu. Ya bittik bittik arkadaş, bu edepsizlik bu, bu ne hale geldik ya, Allah'ım sen bize yardım et dediğimiz noktaya geldik, öyle mi değil mi? Yok abi, sokaklara çıkılmıyor. Güven denilen şeyin G'si kalmamış, G'si. Yani adam diyor ki ben babama borç para vermem diyor. Niye diyor baban? Vallahi ben babama güvenmem hocam bu zamanda diyor. Bak ne hale getirmişler. Bunun zıttı ne abi o zaman? Bunun zıttı nasıl gavur elimizden Hazreti Kur'an'ı aldı, tamam mı? Bak ne dedik az önce? Bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz saçının telini göstermiyordu. E şimdi gelinen duruma bak. E bu benim babaannem niye göstermiyordu? Senin anneannen niye göstermiyordu saçının telini abi? E çünkü Osmanlı'dan bu zamana tamam Kur'an'ı aldılar elimizden ama o Kur'an'ı yaşayan insanları gördü bunlar. Gördü ha, yani görerek öğrendiler. Onlar bir eğitim almadılar. Benim anneannem, babaannem okuma yazma bilmiyordu. Eğitim almadılar yani bir medreseye gitmediler ama bir kuşak öncesi Osmanlı onları. Benim babaannem yüz yedi yaşında şu an. Düşün yani onun babası kaç doğumludur yani. Hani yirmi yaşında evlenmiş olsa yani bin dokuz yüzleri görmüş yani. Şey, görmüş, Osmanlı'yı görmüştür ya. Yani görerek, görerek ne yapmış sen söyle. Öğrenmişler. Medrese yoktu o zaman, yasaktı. Benim babaannem diyor ki biz besmele çekmeye korkuyorduk. Babam bizi yorganın altına alıp yorganın altında diyor, evin içinde bir de yorganın altında kimse duymasın. Yorganın altında bize ayetel kürsüyü dudaktan diyor ta, talimle. Allahu la, Allahu la ilahe illahu ilah. Babam söylüyordu, biz söylüyorduk, böyle ağızdan alıyorduk diyor. Bu şekilde diyor yani. Yoksa diyor sen senin evinde diyor elif ba'yı yakalayacaklar. O direkt sen karakola götürürler artık, getirirler mi götürürler mi bilmiyorum ne yaparlar yani. Ama görerek öğrenmişler. Ama şimdi bir kuşak sonrası şimdikiler neyi gördü? Babaanneyi gören var mı şu anda? Köye gitmiyor ki adam. Ne işin var benim köyde diyor. Antalya varken Bangula geceliği sekiz bin lira. Ulan bir evin geceliği sekiz bin lira olur mu? Vicdansız. Bir gece yatacak adam orada sekiz bin lira para, on bin lira para istiyor. Ama bu işler arz ve talep meselesi. Şimdiki nesil kabul ediyor bunu. Bir de zaten kredi diye bir bela çıkmış şimdi, tamam mı? Kredi diye. Her şeyi kredi. İyi de babacığım bunun sonu ne olacak ya? Bu bir yerde patlayacak da bu. Bir yerde patlayacak bu. Bana bak, dünyada patlamazsa vallahi de billahi de tallahi de bak üç yemin ettim, ahirette çok fena patlayacak. Kredi ne demek? Faiz.
Sen Allah'a savaş açmışsın. Dünyada da patlayacak da garanti. Ahirette çok fena patlayacak yani. Tamam. Şimdi bunun zıttı ne abicim? Bu kadar bu edepsizliğin zıttı ne? Bu okullarımızda din, edep, ahlak öğretmiyorlar bizim çocuklarımıza. Şimdi bak bu çocuklar okula gidiyor. Soralım. Nasıl sizin okulun tuvaletleri nasıl yavrum? Biraz sesli söyle herkes duysun. Çok kötü diyor. Yani gönül rahatlığıyla tuvalete gidiyor musunuz? Gidebiliyor musunuz okulda? Ya benim talebelerim ne diyor biliyor musun? Hocam inanın ben diyor sabah evden çıkmadan tuvalete gidiyorum. Akşama diyor böyle çok sıkışarak eve geliyorum. Yavrum niye zorluyorsun? Gitsene tuvalete. Ben gidemem hocam diyor tuvalete diyor. Okulun tuvaletine gidemem yani girilmez hocam diyor. Ya arkadaş bu nasıl bir eğitim ki? Bu nasıl bir eğitim ki daha bizim çocuklarımıza kendi abdestlerini diyeyim yani en hafif tabirle su dökmeyi öğretmiyor. Kalsın be senin eğitimin be. Senin eğitimin kalsın ya. Ya diyeceğim ki hadi fen öğretiyorlar. Hani nerede fen? Ülke kalkınırdı feni öğretselerdi. Öyle mi? Daha yeni yeni bir şeyler oluyor. Diyeceğim ki ya arkadaş teknoloji öğretiyorlar. Öğretseler ülke kalkınırdı. Ya diyeceğim ki bizim çocuklar harbiden uçak üretiyorlar yani. Bizim bizim üniversiteden, <laughs> liseden çıkan çocuklar uçak yapıyorlar desem daha da yok. Ya diyeceğim ki arkadaş mimar mühendis ya bizim müteahhit, ben gittim depremde Hatay'a, hatta videom da var kendi kanalımda bakabilirsiniz. Oradaki halkla konuşurken arkadaşlar çekmişler. Yayınladım onu. Gittim hepsini yerinde gördüm Hatay'da, didik didik yaptım oraları. Orada da söylüyorum zaten bizi deprem öldürmemiş ki. Hani ecelin bir sebebi var ya. Şimdi oradaki kardeşlerimiz Allah gani gani rahmet etsin. Neden? Ne sebep oldu vefatlarına? Deprem. Ama bizi deprem öldürmemiş ki. Bizi hırsız müteahhitler öldürmüş, haberiniz olsun. TOKİ'nin evleri niye yıkılmadı? Gittim TOKİ'nin evlerine de baktım ben. Sapasağlam duruyor taş gibi. Çatlak yok ulan. Çatlak çatlak. TOKİ'nin evlerinde çatlak yok. Sıvası çatlamamış. Vallahi böyle duruyor ya. He, aynı yer yan yana. Yanındaki ev, müteahhitin yaptığı ev yıkılmış. E, bunun yaptığı şey, TOKİ'nin yaptığı sapasağlam duruyor. Şimdi benim çok yakın bir akrabam küpeşte işi yapıyor.
Geçen bir konu açıldı. Müteahhitler geliyor, ondan işte küpeşte alıyorlar. Hocam diyor, abi ne vereyim diyorum diyor, hani mal olarak. En düşüğünden ver diyorlar, en düşüğünden. Takalım mı önemli değil, dursun yani. Zihniyete bak. Zihniyet bu. Küpeşteye bunu yapan adam Yutonga ne yapar abi? He? Betona ne yapar abi? Sen bu çocuklara sözüm ona fen öğretiyorsun. Sözüm ona fen öğretiyorsun. Hani fen bir şey de görmedik de hoş. Siz gördünüz mü bilmiyorum, ben sizinle aynı ülkede yaşıyorum. Burası benim vatanım Türkiye. Siz gördünüz mü fen? He? Ya bir çamaşır makinesi yapan bir firma var mı bizim şeyden, bizim vatandaştan? Bir bulaşık makinesi var mı abi? Ya bulaşık makinesini geç ya. Bulaşık makinesinin deterjanını yapan bir firma var mı abi? Bir mühendis çıktı mı? Biyo- biyoloji, kimya uzmanı var mı ya? Bir bulaşık, herkes mecbur Fairy'yi kullanıyor abi. Bak bana isim söylettiniz. Halbuki İsrail'in baş ürünü. Ama geçen gün teyzem, halam gittik köyde ziyaret ediyoruz. Baktım Fairy kullanıyor. Niye kullanıyorsun bunu? Vallahi hocam başkası çıkartmıyor diyor. E hani sen bu çocuklara lisede, üniversitede biyoloji, kimya öğretiyorsan yapalım biz daha güzelini yapalım ya. Bizim aklımız yok mu? <laughs> Vallahi bizim çocuklarımız, bizim çocuklarımız o kadar akıllı ki. Bizim çocukların zekası o kadar zekalı ki. Ya bunlar kim ya? Bu İsrail kim? Amerikan ürünleri kim? Ya var ya biz kolanın da kralını yaparız helal gıda sertifikalı. Yine içersin onu ya. Cipsin de, la bizim ülkede patates mi yok? Sen gidiyorsun ya patatesin en bol olduğu, geçen bir abim Kastamonu'da gittim yanına, bahçesine patates ekmiş Erdinç abi. Vallahi yemin ediyorum abi bu nasıl bir şey dedim, ben de ilk defa gördüm hani. Çünkü ben şehir çocuğuyum yani. Hocam vallahi dedi şu bir tane var ya bir de, he, bunu dedi ektim. Ya bir tane koymuş patates, Allah sizi inandırsın bilenleriniz vardır. Bir tane koymuş patates. Abi çapayı nereye vuruyorsan altından patates çıkıyor. Böyle bir şey var mı ya? Bu nasıl bir şey ya? Patates kaynıyor adamın ufacık bahçesinde. Hele şuna bak, biz İsrail'in İsrail'in Ruffles'ını yiyoruz ya. Şu rezalete bak ya. İsrail'in Doritos'unu yiyor bizim çoluk çocuk. Bizim ülkede patates mi yok? Hadi öğretin. Kimya öğretin, biyoloji öğretin de bizim çocuklarımız yapsın abi bu patates çipsini. Lan bizim ülkemizde kıyma yok mu abi? Bizim ülkemizde kıyma yok mu? Bu hamburger denilen Yani en basit Allah'ın nimetini küçümsemek için söylemiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ya bu hamburgeri yapmak ne kadar zor işte. Millet McDonald's'ın, Burger King'in önüne sıraya dizilmiş abi. Ya biz daha hamburger yapamıyoruz ya. Sen hangi eğitimden bahsediyorsun çocuklara? Ondan sonra ben bunu konuşunca hocam ne var? Dünyada da işte gelişmemiz lazım. Fen de lazım, matematik de lazım, teknoloji de lazım. Ulan ben senden daha iyi biliyorum bunların lazım olduğunu. Ben de ona bağırıyorum zaten. Hadi öğretin çocuklarımıza diyorum. Yok ki sizde böyle bir şey. Matematik de yok, fen de yok, hendese de yok, biyoloji de yok, kimya da yok. Hiçbir şey yok ki sizde. Anca çocuklara L G B T'yi öğretiyorsunuz. Bak şu anda benim karşımda bir kardeşim var. İsmi lazım değil. Kardeşim rencide olmasın. Çok sevdiğim kardeşim ben. Şu anda burada ha. Burada burada meclisin içinde. Ablası ben erkek olacağım diye ameliyata gün almış iki aya. Burada şu anda aynı meclisteyiz. İş bize kadar gelmiş abi. Siz çocuklara eğitim veriyorsunuz öyle mi? Bu nedir ya? Geçen Kurban Bayramı'nda oturuyorum orada Erdinç abimle beraber. Abi sen bir ara uzaklaştın, bir işin vardı herhalde, gittin. Bir kardeş böyle yalnız beni yakaladı. Hocam bir derdimi açacağım sana Allah için dedi, beni dinle. Ne demek abi dedim. Hocam dedi ya, o da aynısı, bu başka bir kardeş. Hocam dedi ya benim ablam dedi erkek olmak istiyor, ameliyat olacak dedi. Hatta nişanlı bile bulmuş kendine kız dedi. Ne yapacağız hocam, bunun bir duası yok mu dedi, adam ağlıyor ya, otuz yaşında gencecik çocuk ya. Kimden öğrendi la bunlar bu çocuklar? Bu L G B T'yi kimden öğrendi bunlar? Bu üniversiteler ne iş yapıyor? Bu liselerde ne konuşuluyor? Bu ahlaksızlık nereden yayıldı bu gençlerin arasında? Erkekler kız olmayı nereden istiyor? Kızlar erkek olmayı nereden istiyor ya? Ne eğitimi ya? Ne eğitimi kardeşim? Sen daha hamburger yapmayı öğretememişsin bu ülkede çocuklara ya. Hamburger. Bir bulaşık deterjanı yapmayı öğretememişsin. Bir tane mühendisin yok senin. Tamam mı? Nalbur bir abim var. Bak az önce mesaj attı, şimdi gördüm. Hocam diyor, on çeşit yapıştırıcı satıyorum diyor Nalbur'da. Bir tanesi İsrail malı diyor. Herkes onu alıyor hocam diyor. Herkes onu alıyor. Ya dokuz tane bunları bizimkiler yapmış. Hacı abi diyor alayım da diyor. Geçen aldım yapıştırmıyor ki seninki diyor ya. Seninki yapıştırmıyor ki diyor. Ben mecbur bunu kullanacağım diyor. Ha, ilim öğretiyorsunuz değil mi? Biz ilme karşı değiliz be kardeşim ya. Biz, ben ilim için hayatımı adamışım ya. Çocuklara matematik öğretin kardeşim. Çocuklara fen öğretin.
Çocuklara teknoloji öğretin. Çocuklara mimarlık öğretin. Çocuklara tıbbı öğretin. Çocuklara gerçek adaleti sağlayacak hukuku öğretin. Ama gerçek adaleti ha. Senin sistemin sahtekarlığı öğretiyor şu anda. Bunun zıttı İslam, Kur'an, Muhammed Mustafa ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i anlamış evliyanın tedrisatından geçeceksiniz. Çoluğunuzu çocuğunuzu medreseye vereceksiniz. Ha, Türkçesi bu. Tamam? Çoluğunuzu çocuğunuzu bırakın abicim. Bırakın. Bak Ebu Bekir Hocam her zaman anlatır. Bir kuzu hayvan düşünün, kuzu. Böyle lezzetli bir kuzu. Verdin onu bir tane gavurun eline, müşrik. Allah'a inanmayan bir gavurun eline verdin. Besmele çeker mi o? Ne diyorsunuz? Besmelesiz kesti onu. Şimdi sizler Müslüman insanlarsınız. O et yenilir mi, yenmez mi? Neden yenmez? Mundar oldu. Besmelesiz kesti. Bu okullar, bu üniversiteler, bu liseler var ya, bizim çocuklarımızı mundar ediyor ha, haberiniz olsun. Tamam mı? Bizim çocuklarımızı mundar ediyor. Mundar, mundar. Anaya saygı yok, babaya saygı yok. Ya bir tuvalete bir tas su dökmeyi öğretmez mi? Bu nasıl bir eğitim ya? Okul bütün, hangi çocuğa sorsam, özellikle soruyorum. Sizin okulun tuvaletleri nasıl diyorum? Hepsi böyle çocukların suratını ekşitiyor. Ya bu nasıl bir eğitim arkadaş? Çocuğa bir tas su dökmeyi öğretemiyorsunuz. Lan beş, dört sene ilkokul, dört sene ortaokul, dört sene de lise. He? Kaç et? on iki sene. Ee, üniversiteye gelen çocuk zaten büyüyor, o kendi öğreniyor su dökmesi gerektiğini. Ama bugün gidin lise, lise tuvaletleri de leş gibi. on iki senede, bak bu bir ömürdür ya. Ben on iki sene okusaydım var ya, üç katı daha Emrullah Aktürk Hoca olmuştum. on iki sene çocuk sana gidecek gelecek de sen çocuğa tuvalete bir tas su dökmeyi öğretemeyeceksin. Ondan sonra da eğitim yılı ha? iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılı başladı. Başlamasın be. Başlamasın ya. Başlamasın ya. Biz ilim karşıtı değiliz arkadaş. Ben kurban olurum ilme ya. Sen bana, benim kadar matematiği sevme ya. Benim kadar teknolojiyi sevme ya. Ya ben şu anda burada var ya, öyle bir teknoloji, ben istediğim hadisi anında buluyorum. Geçen bir hadis sordu, o neydi diye tak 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 hemen anında şak diye teknoloji sayesinde buldum. Ama sen bu teknolojiyi nereye kullanıyorsun? E şu anda bu millet bu teknolojiyi nereye kullanıyor? Ha, mesele o. Geçen gün İnstagram kapandı diye millet suratından düşen bir parça. Niye? Yok mu bizim yazılımcılarımız? Var. Zehir gibiler.
Instagram'ı öttürecek, böyle parmağında oynatacak zehirlerimiz var. Hani anlıyorsun değil mi zehir derken yani? Yani öyle güzel gençlerimiz var böyle. Tamam mı? Niye biz kendi Instagram'ımızı kuramıyoruz abi? İçinde böyle haram olmayan, efendim uygunsuz, edepsiz şeylere izin vermeyen, değil mi? Filtre diye bir şey var. Hocam diyor o videoyu yüklerken diyor o video şak diye geçmiyor orada. Süze, süze, tamam mı? Süze, süze alıyor. O ne, ne yapıyor biliyor musun? Tarıyor. Bana uygun bir şey varsa kaldıracağım. Size çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bizim Çayırova'da şu anda bir aşevimiz yapılıyor. Üstü medrese olacak. Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfımızın. Allah destekleyen bütün herkesten razı olsun. Sizlerin de desteklerini bekleriz. Bunu sizin kazanmanız için söylüyorum. Ha, orası benim babamın dükkanı değil. Tamam mı? Ümmeti Muhammed'in çocukları edep ahlak öğrenecekler orada. Tamam mı? Hep beraber seferber olup bu bizim boynumuzun borcu. Hep beraber orayı yapacağız. Hep beraber. Bunu gavur yapmaz. Sen Müslümansın, sen yapacaksın. Ben Müslümanım, ben yapacağım burayı. Ebu Bekir Hocam'la gittik. Birkaç kıymetli, çok kıymetli hocalarımız İsmail Hocam, Nedim Hocam, e, İsrafil Hocam. Şampiyonlar Ligi ya. En kıymetli hocalarımıza gittik. Hani işin önemini insanlara anlatalım diye. Yani vakfımızın en bütün hep hocalarımız çok kıymetli zaten. Hepsi. Baş hocalarımızla gittik. Orada biraz Ebu Bekir Hocam konuştu. Biraz bu fakir kardeşiniz konuştu. O videoyu, ismini söylemeyeceğim şimdi. Ben bir sosyal medya mecrasında paylaştım. Paylaştığım an videoyu kaldırdı. <laughs> Selamun aleyküm. Kimseye küfür etmedim. Vallahi bak. Kimseye saygısızlık yapmadım. Biz başlıyoruz dedik. Böyle bir mübarek bir meclis kurulacak. Burada talebelere yemek gidecek aşevi. Kardeşlerim haberiniz olsun dedik. Tak kaldırdı o videoyu biliyor musun? Yasakladı videoyu. Bizim olsaydı o mecra biz yapsa yapamaz mıyız yahu? Alasını yaparız kardeşim ama gavur izin vermiyor. Sen şu anda sen sende değilsin ki. Ama bu eğitim sistemiyle bizi daha da bizden alacaklar, haberiniz olsun. Anadolu'da birkaç ili gezdim bu sene. Ağustos ayında. Güneydoğu'ya tarafına gittim. İsim söylemeyeceğim, rencide olmasın oradaki abilerimiz. Lan dedim burası dini bütün yerlerdir. Hani burada dedim rahat gezeriz çarşıda pazarda biliyor musun? Buralar çünkü dinle düşkün insanlar. Anadolu burası dedik ya. <laughs> Abi ne diyorsun sen be? Merkezi illerin merkezlerinden daha beterdi o sokaklar, o caddeler. Neden biliyor musun? Kendi eğitim sistemlerini kurmuş adamlar. Tamam mı? Senin eğitim sistemini, Hazreti Kur'an'ı senin önünden almışlar. Senin önderini, liderini, peygamberini senin önünden almışlar.
Bizim çocuklarımıza papazı tanıtıyor, kendi duygularını, kendi düşüncelerini, kendi inançlarını, kendi kıyafetlerini, kendi yaşam tarzlarını empoze ediyorlar. E şimdi buraya sen Anadolu mu dayanır kardeşim? İnsan zaten nefis itibariyle şerri tercih eden bir varlık. Yani şerri gördü mü daha meyilli şerre. Sen nasıl tutacaksın ya? Buzu koymuşsun ateşin önüne. Buza diyorsun ki erime burada. <laughs> Lan ateşin önünde buz erimez mi? Tamam. İşte öyle yapmışlar. Allah özümüze döndersin. Aslımıza döndersin. Medreseye döndersin. Medrese böyle bir kızla bir erkeğin asla yan yana gelmediği, bir küfrün edilmediği, tuvaletleri tertemiz, hocaları böyle pırıl pırıl Allah'tan korkan, çocuklarınızı gönül rahatlığıyla emanet edeceğiniz, anneye babaya saygının öğretildiği, topluma sevginin, saygının öğretildiği, ahiretin tanıtıldığı, Allah'ımızın tanıtıldığı, bu dünyaya niye geldiğimizin öğretildiği o medreselere Allah bizi döndersin. Bak sen gör o zaman saygıyı, sevgiyi, güveni, efendim toplum arasındaki güzelliğin tesisini sen gör o zaman. Bu işin başka çaresi yok. Yazın zıddı kış, bu darmaduman ahlakı, ahlakı tamamen ortadan kal, edebi ortadan kaldıran bu eğitim sisteminin zıttı da medresedir kardeşim, tamam mı? Medrese. Kur'an eğitimidir. Allah dostlarını tanıtmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıtmaktır. Bunun zıttı budur. O da medreselerde mevcuttur. Başka yerde mevcut değildir. Tamam mı? O yüzden Rabbim bizi medreselere döndersin. Edebe, ahlaka döndersin. Aslımıza, özümüze döndersin.